Evet arkadaşlar, e, Mana Coin gördüğünüz gibi şu an üç doların da altında seyrediyor arkadaşlar. E, buradan arkadaşlar üç doların altında burada alım konumları, alım seviyeleri arkadaşlar iki seksen civarları, iki seksen civarları arkadaşlar. Yani buraya emir konulabilir, buradan alınabilir. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. E, ben kendim öyle yaptığım için, öyle olacağını düşündüğüm için. Buradan arkadaşlar Bitcoin e, otuz dokuz seviyelerine düşse Mana'da iki seksen civarlarına düşer arkadaşlar. Eğer Bitcoin otuz dokuzun da altına düşse arkadaşlar, e, bu da tabi ister istemez kırar arkadaşlar. iki dolarlara kadar düşme ihtimali çok yüksektir. Ama tabi Bitcoin otuz dokuzun altında seyrederse arkadaşlar, orayı kırarsa, biliyorsunuz Bitcoin'de arkadaşlar e, yani otuz dokuz civarı güçlü bir destek. Yani geçmişten gelen bir destek de var. E, bundan altı ay önce de bir destek oluşmuş arkadaşlar. E, şu anda da bir destek seviyesini korumaya devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin bence şahsi görüş, görüşüm otuz dokuzları da deneyecektir arkadaşlar. E, Mana da o sıralarda arkadaşlar bu iki sekiz civarlarına e, tekrar bir uğrayacaktır arkadaşlar. E, benim görüşüme kadar, benim görüşüme göre Bitcoin otuz dokuza bir kez daha test ettikten sonra oradan bir fırlama, bir yükselme tekrar başlayacak diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani hani Bitcoin'den anlatıyorum ama Bitcoin'e bağlı hepsi arkadaşlar. Şimdi Mana Coin e, çok güçlü bir coin biliyorsunuz. Yani Mana Coin e, Samsung'la anlaşma yaptı arkadaşlar. Birçok anlaşmaları var. Daha Mana Coin istenilen performansı tam olarak gösteremedi yani bana sorarsanız. Ha, tabi buradan on on beş x yaptı ama daha istenilen o Metaverse e, coinlerinin esas yükselişini yapmadı arkadaşlar. E, o da tabi Bitcoin'in düşüşüne bağlı. Yani tam yapacaktı, bunlar yükselişe geçmişti arkadaşlar. Metaverse coinleri biliyorsunuz bunlar öncü. Sand ve Mana bunlar öncü arkadaşlar. Metaverse'ın öncüleri yani kim ne derse desin. E, bunlar tam yükselirken arkadaşlar e, Bitcoin düşünce bunlar da tekrar e, üç dolar seviyelerine geldi arkadaşlar. Buradan tekrar Bitcoin yükselmesiyle Mana Coin e, bayağı bir pump yapacaktır arkadaşlar. Yani benim Mana Coin'de e, iki bin yirmi iki hedefim arkadaşlar on dolar. Yani açıkça söylemek gerekirse on dolar. Buradan da yaklaşık yani üç üç buçuk x demek oluyor arkadaşlar. Ee, yani Mana Coin'i çok anlatmaya gerek yok. Hani bilen biliyor. Mana Coin gerçekten kaliteli bir Metaverse projesi arkadaşlar. Ee, bayağı bir ünlü markayla da anlaşmaları oluyor arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz Samsung o Mana Coin'de şey açtı, e, mağaza açtı arkadaşlar. Daha da birçok marka arkadaşlar e, Mana Coin'de mağaza açacaktır veya bir etkinlik yapacaktır. Bir şeyler olacaktır arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.